Soğutma sisteminin içini görüyoruz. Genelde kullanılan antifriz kalitesi veya antifrizin zamanında değişmemesi. Kalitesiz antifriz kullanıldığı zaman silindirlerde, su ceketlerinde, blok su kanallarında, kapak su kanallarında sistemi aşındırıyor. Aşındırdığı zaman pas oluşuyor. Ne yapmak gerekiyor? Kaliteli antifriz kullanılacak, zamanında değişecek. Soğutma sisteminin sağlığı çok önemli. Aracın silindir kapak contasına kadar çürütebiliyor. Şu anda aracın antifriz derecesini ölçtük, düşüktü, sistem pisti. Biz de sistemi temizlemeye çalışıyoruz ve bu bir sefer temizlik yetmeyecek. Ama soğutma sisteminde genelde yapılan hatalar nelerdir? Direkt boşaltıp suyu üzerine direkt antifriz koyuyorlar. Bu doğru değil. Sistemin temizlenmesi gerekiyor. Beyaz su gelecek tertemiz. Hatta bu 3-5 defa daha temizlenecek. En son antifriz konulacak.